Doruk hadi Anıtkabir'e gidiyoruz. Kalkabilirsin.
Doruk. Babacığım hadi uyan. Evet arkadaşlar günaydın. Şu an saat 4'ü 20 geçiyor. 4.30 hatta. Ve biz hazırız. Doruk Bey günaydın. <laughs> Hadi biz hemen hazırlanıp çıkıyoruz şimdi. Anıtkabir yolculuğu başlasın.
Baba ama ilk önce onu televizyondan izleyebilir miyim?
Evet. Tabii ki de izleyebilirsin önce televizyondan. Tamam mı?
Dur ama çok uzun sürecek.
Evet arkadaşlar. Şimdi biz çıkıyoruz. Hadi.
Bebek arabamı da alacak mı?
Araba ne alacaktım?
Bebek arabamı.
Ha evet bak doğru, iyi hatırlattın. <laughs> Hemen şimdi bebek arabanı da alıyorum. Şimdi saat.
Ben uyurum diye. Uyuyanlar.
Uyuyanlar bebek arabasına. Hazır mısınız çocuklar? Kuzey hazır mısın? Ay, uykuları var bunların. Yolda uyursunuz artık. Hadi bebek arabanı da inelim, arabaya inelim hadi.
Şimdi yola çıkıyoruz. Şimdi yola çıkıyoruz. Yolculuk başlasın arkadaşlar. Yolculuk başlasın arkadaşlar.
Başlasın mı?
Evet.
Heyecanlı mısınız?
Evet.
İyi bakalım arkadaşlar, biz şimdi yerleştirdik valizleri. Oturtturduk. Kemerlerimizi taktık. Bak ne bu? Boynundaki yastıklarımızı aldık. Senin de yastığın var ama Doruk şimdi takmayacakmış.
Bugün aldık.
Aynen. Ondan sonra ve yola çıkıyoruz.
Babayı da bugün almadık.
Bugün almadık canım. Çok önce aldık. Tatile gidiyorduk ya, o zaman almıştık. Tamam. Hadi görüşürüz bakalım yolda tekrardan. Allah'ın izniyle sağ salim gideriz inşallah. Hadi bakalım. Görüşürüz.
Anıtkabir'e mi gidiyoruz biz?
Evet.
Atatürk'ü ziyarete gidiyoruz.
Evet.
Heyecan var mı çocuklar?
Evet. Evet.
Harikasınız.
Şimdi saatimiz
5.40.
5.40 ve yaklaşık 5 gibi yola çıktık. 40 dakika oldu. Ve yoldayız. Devam ediyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Birazdan göstersene bir. Birazdan mola yerinde tekrardan video açacağız. Mola vermemiz gerekebilir çünkü. Malum. Bak şimdi bir de yolu göster bak hayatım. Böyle gidiyoruz orta şeritten. Sakin sakin.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Dikkat edin kendinize. Çocuklar saat 7 oldu. Şu an Düzce'yi geçtik. 7 saat ya saat 7 oldu. Aşağı yukarı 2 saattir yoldayız. Şimdi bir de mola verdik. Tamam mı? Mola verelim. Bir ufak bir ihtiyaç molası yapalım mı?
Olur. Evet.
Hadi bakalım. Giyin montlarınızı alıyorum sizi. Tamam mı babacığım?
Nereye?
İhtiyaç molası. Tamam.
Şişe mi?
<laughs> Evet evet.
Hayır.
Gelmeyecek mu?
Evet.
Tamam peki.
Benim şimdi yürüyüşe.
Tamam. Al giy, al babacığım montunu. Sonra yürüyüş yapalım.
Baba kapıyı aç, kapıyı
Ayağını çek babacığım.
Hadi kapatıyorum. Yavaş yavaş ha. Bu taraftan, bu taraftan. Doruk bu taraftan. Takip et abiyi. Abiyi takip et Doruk. Doruk. Bu taraftan. Bu taraftan bak, bu taraftan. Koş. <laughs> Koş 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 koş. Hadi koş, üşüdüm. Allah. Koş. Ufak bir ihtiyaç molası. Aferin size. Bu taraftan Doruk. <laughs> Koş.
Baba.
Koş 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 koş. Herkes kendi. Heh. Aç kapını Kuzey. Heh. Aferin. <laughs> Atla bakalım. Sen de gel bu tarafa.
Annem nerede benim?
Geliyor oğlum. Anne de geliyor. Tuvalete gitti anne de. Lavaboya gitti. Sen geç yerine. Arkadaşlar şu an hava çok soğuk. Acayip soğuk. Gel. Atla bakalım.
Yaklaştık çünkü.
Yaklaştık çünkü. Evet. Saat şu anda 7:12 geçiyor. Ya bakayım. Emniyet kemerinizi takıyoruz. Arabada emniyet kemeri olmadan sakın yolculuk yapmayın, tamam mı?
Saat de yanlış gösteriyor değil mi? Saat yanlış gösteriyor.
Efendim oğlum?
Saat yanlış gösteriyor.
Yapalım.
Yapın yapın. Güzellik böyle olur. <laughs>
Aynen, emniyet kemerli.
Takalım elbet kemerlerimizi, takmayalım.
Gel.
Al kendi eşyalarını.
Şöyle al. Heh, aferin sana. Heh, aynen. Arkadaşlar şu an sabah oluyor. Herkese günaydın. Şu an saat 7:23. Hava tam tamına kaç derece? 3 derece.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın çocuklar tekrardan. Ya çok soğuk hava. Bir mola verdik. Donduk resmen. Yani İstanbul'da alakası yok. İnanılmaz soğuk. Bakın şöyle de manzarayı da görmüş olun. Yavaş yavaş gidiyoruz. Acelemiz yok. Şimdi biz yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet.
Güzel güzel gidiyoruz.
Bir de kemerimiz.
Şimdi bakın arkadaşlar Bolu Sapağı'ndayız. Bolu Sapağı'ndan devam ediyoruz ve yolumuza inşallah sağ salim herhalde bir yaklaşık 2,5 saat sonra Ankara'dayız. Arkadaşlar şu an burası neresi? Doruk gel gel babacığım. Bu tarafa gel. <laughs> Arabalar var. Şu an hava kaç derece biliyor musunuz?
Evet.
Kaç derece? Tahmin edin hadi.
7.
Eksi 3 derece.
Eksi 1.
Eksi 3 derece. Bakın. Bak. Kayarsınız ha sakın.
Buz mu?
Buz onlar. Buz olmuş. Yavaş babacığım. Kayarsınız bak.
Buz. Buyurun buz.
Doruk bak buz var burada. Soğuktan her yer buz olmuş. Bak.
Uzun zaman sonra ilk defa buz gördünüz değil mi? Kuzey.
Ne?
En uzun zaman sonra buz gördünüz.
Evet.
Doruk nasıl?
Bu su çıkmıyor.
Gel ayağını ıslatma oğlum.
Buzlu su.
İyi hadi bakalım bir şeyler yiyelim şimdi. Kahvaltı yapalım.
Baba buzlu su.
Evet oğlum, hava soğuk ya. -3 derece burası. Hadi kahvaltıya gidelim.
Ben gördüm.
Ayağını ıslatma babacığım. Hadi gidelim. Kuzey koş.
Baba.
Gel.
Kaka.
Kuzey.
Abi bak.
Hadi gidelim kahvaltı yapalım. Arkadaşlar, şükürler olsun Kahramankazan Ankara Kavşağı'na geldik. Saatimiz tam olarak 9:50.
Oo, çokmuş baba.
Kaç? Çok tabii. Kaçta çıkmıştık yola?
Şöyle 5 5.
5'te. 5'te çıkmıştık. Şimdi saat oldu 9:10 de hadi. 5 saattir yoldayız.
Hadi saat. Hadi
Bakın arkadaşlar şu an tam 9,5 kilometre sonra sağa gireceğiz. Toplamda 36 dakika yolumuz kalmış ve 41 kilometre yolumuz kalmış. Ankara'ya geldik. Artık şimdi birazdan odaya giremeyiz ama muhtemelen otele gider eşyaları bir bırakırız. Ondan sonra da ben tekrardan size ne yapıyoruz onu anlatacağım. Zaten birçok yere gideceğiz burada imkanlar el verdiğince. Ama Ankara çok soğuk. Dikkat edin. Gelirseniz mont giyin, bere takın, atkı takın. Kuzey, geldik.
bak. Yok gelmedi.
Yoruldun mu?
Yok gelmedi. Bak.
Nereye?
Ufacık yer.
Hayır burası öyle, burası değil oğlum. Ha? Doruk hadi. Gelin bir soralım bakalım abilere. Şöyle. Hadi gidelim Kuzey gel. Gel gidelim bakalım. Gel babacığım. Arkadaşlar biz geldik Ankara'da kalacağımız yere. Nasıl Doruk?
Güzel.
Nasıl Kuzey?
Güzel.
Bak size hemen kısaca bir göstereyim. Bak şurada şöyle bir terası var. Şöyle bak camdan bir göstereyim.
Bu kumanda nasıl kullanıyor bilmiyorum.
Hemen gösteririm. Bakın şöyle bir terası var. Balkon. Nasıl? Şöyle bir tane banyo. Banyo, tuvalet. Burada bir tane şöyle mutfak var. Burası böyle apart tarzında. Böyle apart tarzında bir otel. Bak şurada televizyon var. Şurada şöyle şeyin arkasına koymuşlar. Burada da kapı var. Burada da bir oda daha var.
Böyle. Şimdi birazdan ha dışarıdan gösterdim de içeriden gösterdim.
Ama bunun demiri yok.
Bak.
Bunun demiri yok.
Böyle. Burada oturma. Çok güzel.
Demiri yok.
İstersen barbekü yapabiliyormuşsun. Böyle bir yer. Şimdi gireceğiz. Çıkacağız. Daha birçok yere gideceğiz. Ama bu videonun konusu Anıtkabir. Bundan sonra artık Anıtkabir'de tekrar görüşmek üzere.
Bir şey yok.
Anıtkabir'de görüşmek üzere çocuklar.
Dur.
Görüşürüz. Kumandayı mı tamir etmeye çalışıyorum?
İkisi de çalıştırmıyor.
Dur tamam, ben halledeceğim şimdi. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Geliyoruz. Arkadaşlar biz şimdi Anıtkabir'e geldik. Şimdi geldik, buradan yavaş yavaş yürümeye başladık. Çok kalabalık. Burada iğne atsan yere düşmüyor.
İlerliyorum. Hadi al.
Tamam alacağım. Alacağım, bir tane daha bayrak alacağım.
Al.
Bayağı kalabalık. Şimdi içeri girelim.
Al.
Size tekrardan göstereceğim.
Al.
Çok kalabalık ama. Arkadaşlar şu anda Aslanlı Yola gelmiş bulunmaktayız. Heh. Heh. Devam et. Devam edin çocuklar. Burada atamızın bakın.
Heykel.
Evet. Şimdi
Ne? Aslanın heykeli.
burası Aslanlı Yol. İleride de Anıtkabir var. Şimdi yan taraflardaki bakın şuralara girelim. Kuzey gelin babacığım.
Hadi aşağı inelim.
Girelim mi?
Baba girelim. Çok eğlenceli, girelim.
Girelim mi?
Evet.
Girelim bakalım. Gel bakalım.
Çok güzel.
Güzel mi?
Evet. Hadi girelim.
Bakın arkadaşlar. Şahane değil mi?
Baba gemilerin içine binebilir miyim? Bilemezsin, kapacağım var.
Harika gözüküyor.
Babalar Atatürk'ün gemisi. Evet bak mezarlık böyle. Mezarlık böyle.
Gelin bakalım diğer tarafa da geçelim.
Anne gemisi varmış.
Bakalım burada ne varmış. Çok merak ediyorum. Gelin böyle. Gelin bakalım. Bak top var. Görüyor musun? Gel buradan bakabilirsiniz.
Baba bak. Atatürk.
Efendim?
Baba Atatürk'ün tam ateşi mi?
Top ateşi. <laughs> Evet.
Kapatamıyor.
Hayır, aynen. Cenaze aynen biliyorum. Bu top, öndeki top ama arkasındaki de bu bak. Burada cenazesini taşındı. Kuzey Doruk. Heyecanlı mısınız?
Evet. O kaplan.
Burası aslan. Bunlar aslan. Aslanlı yol ya burası oğlum. Onlar aslan heykelleri. Gördünüz mü?
Baba aslan da bir çekilebilir miyiz?
Çekilebilirsiniz. Gelin bakalım, çekilelim. Gelin böyle.
Şurada bir tane boş.
Boş mu? Gel.
Şurada bir tane.
Hayır. Bir dakika babacığım.
Bak Atatürk bayrağı.
Arkadaşlar, Aslanlı yolda yürümeye devam. Çok az kaldı. Bayraklar tabii yarıya indi. Bakın. Bugün 10 Kasım. Evet. Arkadaşlar geldik. Kuzey gelin bakın. Bakın Anıtkabir. Bakın gördünüz mü? Anıtkabir orası. Şimdi oraya gideceğiz.
Anıtkabir'e girdik. Ama Atatürk'ün mezarlığı.
Gideceğiz oğlum. Oraya gideceğiz şimdi.
Burası mı?
Hı.
Orası mezarlık değil.
Orası anıt.
Sadece fiziken orada.
Evet, orada sadece
Gerçekte yaşıyor.
arkadaşlar bakın. Görün kalabalığı. Hangi ülkede vardır böyle?
Çok eğlenceli.
Devam et oğlum. Çok az kaldı. Kuzey. Kuzey. Çok az kaldı. Sıradayız da.
Sabır az kaldı.
Çok kalabalık. Az kaldı. Bak. Ve Anıtkabir'e giriyoruz.
Tamam dostlar. Ben parmağım kısmıştı. Bir aslan
Var biraz uzakta kalıyor. Aynen. Böyle yaparsa daha güzel olur mu? Bak anlat orası neresi?
Burası Atatürk'ün mezarlığı arkadaşlar. Atatürk'ü buraya gömdüler. Normalde şuralarda çizgi olur.
Ver babacığım.
Ah.
Teşekkür ederim. Selam verin.
Selam ver.
Kuzey selam verin. Selam verin. Atatürk'e. Atatürk'e.
Atatürk'e dön, selam ver.
Selam ver Kuzey. Doruk beğendin mi Anıtkabir'i?
Evet.
Üzüldün mü? Üzüldün mü?
Hayır.
Kuzeyciğim beğendin mi Anıtkabir'i?
Bize yeni bayrak alır mısın? Evet.
Alacağım yeni bayrak. Üzüldün mü?
Lütfen. Baba ben de üzüldüm.
Sen de mi üzüldün?
Evet.
Arkadaşlar bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ederim. Gelmeyen varsa ilk fırsatta gelsin ve görsün. 10 Kasım'da atamızı saygı ve özlemle anıyoruz. Hadi gidelim çocuklar.
Bize şimdi yeni bayrak almaya gider misin?
Gel bakalım. Alacağım bayrak, alacağım yeniden.
Şimdi.
Alacağım.
Bizimkisi kırıldı.
Tamam alacağım. Gelin bakalım. Yoruldular bak, yoruldular. Gelin bakalım. Çok yoruldular. Çok. Aferin size. Akıllı çocuklarım benim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Dikkat edin.
Sen şimdi şu anda neredesin? Çok teşekkür ederim.